Bir kıpırdanmalar var Türkiye'de. Meslek hayatımda bu tür girişler zaman zaman yaptım. İşte Gezi olaylarına girerken esnasında 17-25'e o dershane sürecinde o süreçler, 15 Temmuz'a girerken, giderken ve 15 Temmuz gecesi bir kıpırdanmalar var. Tuhaf bir şekilde bir kıpırdanmalar var memlekette. Birileri yeniden kafa çıkarmaya başladı gibi. Bir tuhaf işler oluyor. Bugün, bu akşam bu tuhaflıkları biraz konuşacağız. Uyarılarımızı yapacağız. Bizden bu kadar.
Daha fazla bir şey yapma imkanımız yok zaten.
Daha ne yapabiliriz? Daha ne yapabiliriz? Şimdi Ankara Emniyetinde gündüz gözüyle, göz göre göre bir cesaretle bir işe kalkışıldı. Şunun altını çizelim değil mi? Bir cesaretle. Nereden?
Ya da talimatla.
O talimat da bir cesarettir. Değil mi mesela?
Ve tabii veren kim ona bakacağız şimdi bugün.
Tabii. Ona bakacağız.
Tabii.
Sıradan bir olay gibi görürsünüz. Sizi hep böyle basit bir şeyle kandırırlar. Önce kamuoyu oluştururlar. Sonra o oluşan kamuoyu üzerinden hak gibi görünen bir iş üzerinden operasyonunu gerçekleştirirler. Bu hep böyle olmuştur Türkiye'de. Devlet Bahçeli bugün bu konuya ilişkin bir açıklama yaptı. Önemli bir açıklamaydı. Bir görelim isterseniz Sayın Devlet Bahçeli'nin bu akşam yaptığı açıklamayı. <clears throat>
Sabrımızı taşırmasınlar. Maşa kullanıp sütre gerisine saklananların hepsini takip ediyoruz. Olan biten tüm kanun dışı irtibat ve ilişki ağlarının farkındayız. Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir. Nitekim hedef Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, Cumhur İttifakı ve son tahlilde Türkiye'dir. 17-25 emniyet ve yargı ortaklığı darbe girişiminin tekrarını planlayarak boyun eğersek, boyumuz devrilsin, göz yumarsak gözümüz çıksın, eyvallah edersek de kanımız kurusun.
Şimdi Devlet Bey az buz bir şey söylemedi. Şu kaç bir dakika değil mesela şu konuşma.
Evet, evet.
Bir daha dinleyelim mi?
Bir daha dinleyelim bence.
Bir daha dinleyelim.
Sabrımızı taşırmasınlar. Maşa kullanıp sütre gerisine saklananların hepsini takip ediyoruz. Olan biten tüm kanun dışı irtibat ve ilişki ağlarının farkındayız. Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir. Nitekim hedef Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, Cumhur İttifakı ve son tahlilde Türkiye'dir. 17-25 emniyet ve yargı ortaklığı darbe girişiminin tekrarını planlayarak boyun eğersek, boyumuz devrilsin, göz yumarsak gözümüz çıksın, eyvallah edersek de kanımız kurusun.
Gaffar Yakınca ne diyor Devlet Bahçeli?
Yani şimdi süreci bilmeyenler açısından kısaca özetleyelim önce.
Evet. Bu önemli lütfen.
Onu aktaralım yani ne olduğunu. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nde devam eden Organize Suçlar Bürosu'nda devam eden bir soruşturma vardı. Bir organize suç örgütü soruşturması. Bu soruşturmada bir gizli tanık vardı. Bu soruşturmanın gizli tanığı yurt dışına firar etti.
Hı hı.
Firar ettikten sonra, yani firar etmiş daha doğrusu, sonra da anladığımız kadarıyla yurt dışına çıkmış. Almanya'dan yayın yapan Firari Erk Acarer adlı Almanya'ya çalıştığını anladığımız sözde gazetecinin, <clears throat> sözde gazeteci diyorum çünkü daha ziyade başka bir operasyon adamı gibi duruyor. Onun yayınına katıldı. O yayına katılmasının sebebi şuydu. Uzun süredir bu Erk Acarer ve bir de adı aklıma gelmiyor bu gene diye Cevheri Güven, bir de bunlar. Uzun süredir Türkiye'yi hedef alan, Türk hükümetini hedef alan, AK Parti ve MHP'yi özellikle de özel olarak siyasi olarak onları hedef alan, onların bakanlarını hedef alan, genellikle öncelikle Süleyman Soylu'yu hedef alan ve diğer bakanlara da zaman zaman sıçrayan ve tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alan yayınlar yapıyorlar. Bunların sanatı bu zaten. Bunlara bazı bilgiler sızdırılıyordu bu dosyayla ilgili. Artık öyle bir noktaya geldi ki bu Erk Acarer dedi ki ben size öyle bir kişiyi konuşturacağım ki şimdi bakın bu olayın gizli tanığını yayına çıkartıyorum. Adam anlatacak size. Yani bakın ne rezaletler var. Bakın Türkiye'de nasıl bir suç örgütü var. O suç örgütünün içine nasıl AK Parti dahil olmuş? AK Partili bakanlar, siyasetçiler, bürokratlar, MHP nasıl dahil olmuş? Size onları anlatacak dedi. Adam canlı yayına bağlandı. Yani bunları anlatacak olan bu korkunç işlenen suçları, yani tırnak içinde söylüyorum, Tayyip Erdoğan'a bağlı göya hani suç örgütü, çete, oraya kadar gidecek o. O akılları sıra. Onu anlatacak adam bağlandı. Ya adam yayında öyle bir ters köşe yaptı ki bu fırıldak Almanca herifi.
Dedi ki beni dedi Ankara Emniyetinde bana dedi okumadığım şeyler imzalatıldı dedi. İfadeler imzalatıldı dedi.
Elimde ses kayıtları var.
Hatta dedi <clears throat> işte işin içine zaten Süleyman Soylu'yu katmıştım. İşin içine bir de onun yanında Süleyman Soylu, Bekir Bozdağ, Abdülhamit Gül, Hasan Doğan, Fahrettin Koca, efendim Halkbank'ın genel müdürü Osman Bey, işte birkaç iş adamı falan.
Hasan Doğan.
Yani ilgisiz adamlar bunlar, hepsini biz sana bir şablon vereceğiz. Öyle demiş oradaki üst düzey polis emniyet müdürü. Sen bu şablona sadece imza atacaksın. Yani diyeceksin ki bu adamları şöyle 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 suçlar işlediler. Böyle böyle çeteler kurdular. Şunları şunları yaptılar. Biz yazacağız şablon diyor orada tabir olarak da. O Erk Acarer de sinirlendi yayında. Nasıl böyle dersin ya dedi, bu adamlar suçlu falan dedi. Bu gizli tanık olan, yani bu ifade bana zorla imza atılacak diyen adam da dedi ki ya kardeşim ben bu adamları hayatımda bir kere bile görmedim. Bunlarla ilgili nasıl böyle bir ifadeyi ben imzalayayım dedi. Yani ben bu insanlara iftira atmak istemiyorum dedi. Tabii olaylar ondan sonra patladı. Ondan sonra tabii hemen sorular soruldu.
Erk Acarer bilse onu yayına çıkarır mıydı?
Tabii çıkarmaz zaten. Yani bu ne denir abi? Allah'ın işi yani.
Bir çuval inciri berbat etti.
Tabii tabii. Ama Allah'ın işi herhalde bu yani. Çünkü çok büyük bir komplo, büyük bir tuzak. Ve tabii önce insanlarda tereddütler oluştu. <clears throat> Ya bu adam doğru mu söylüyor değil mi diye. Adam gerçekten ses kayıtlarını yayınladı sonra. Yani biz bu henüz hiçbir şey belli olmadığı için, soruşturma falan da olmadığı için tutup onları paylaşmadık, yayınlamadık yani. Çünkü bir iftira da olabilir, ne oldu belli ama yani mızrak çuvala sığmadı. Gerçekten anlaşıldı ki işin içinde çok karanlık ilişkiler varmış ve gizli tanık diye dosyaya dahil edilen kişi bir de biliyorsun böyle tam FETÖ taktikleri, ha işte bir de kod isimli M7 gizli tanık falan, şablon ifadeler, yani böyle birbirine benzeyen benzemeyen adamları bir araya topla.
Bu klasik 17-25 süreci gibi. Evet, gizli tanık. Hı. Yine bankacı var, yine siyasetçi var, yine bakan var, yine...
Bankacı, siyasetçi, bakan. Tabii orada çok kritik bir şey var. <clears throat> Şablon ifade imzalatacağız dedikleri kişiler, yani hükümetin 4 tane bakanı, bakın hükümetin 4 bakanı, Mücahit Aslan gibi çok AK Parti'nin önde gelen bir ismi, yani Tayyip Erdoğan en yakındaki kişiler ve işte Hasan Doğan zannediyorum adı geçiyor. Böyle ya olmayacak şeyler. Bir de tabii bankacı, iş adamı falan onlar. Peki bu olacak iş mi? Yani biz sokaktaki bir çocuğa, bir efendim bir esnafa iftira atılsa ayağa kalkıyoruz ya.
Peki Ankara Emniyet Müdürü nerede bunlar olurken?
Şimdi zaten büyük sorular bunlar. Şimdi biz bu soruları sorduk bu arada. Biliyorsun sen yayında sordun.
Biliyorum, biliyorum.
Yazdık işte çeşitli. Bu arada basında hala suskunluğunu sürdürenler var. Ben onu söyleyeyim.
Tabii tabii, tabii.
Hayretle bakıyorum ben. Yarınki yazım da benim o. Arkadaşlara da. Şimdi şöyle muhalif basın sustu hemen. Muhalif basındaki susma biraz böyle sanki suçüstü yakalanmanın şeyi gibiydi.
Çünkü
Bu şöyle, 15 Temmuz başarılı olacak zannedenler, buna yatırım yapanlar 15 Temmuz başarılı olmayınca kumpas falan demeye başladılar. Çünkü o kadar eminlerdi ki burada da ya bu iş öyle büyük patlayacak bilmem ne olacak
sanıyorum öyle bir durum var şu anda da.
Yani %50'ciler vardı o zaman, hatırlarsınız.
falan. Aha.
Yani yarı yarıya duranlar ortada. Hangi taraf ağır basarsa oraya hemen kanat
Tabii. Tabii. Hemen adımını oraya atacak.
Şimdi fakat tabii burada <clears throat> yani şimdi senin verdiğin örnek de öyle.
değiştireceklerdi.
15 Temmuz'da öyle, 17-25 Aralık'ta öyle, Gezi süreci de öyle. Yani biz burada seçim sonucu ne olacak konusunu tartışmıyoruz ki. Hani şunu ben anlayabilirim. Hani seçim sonucu efendim CHP'de kazanabilir, AK Parti'de. Hadi ben ortada durayım diyebilir bir adam. Ahlaklı bulmuyorum da bunu yani. Ahlaklı buluyorum ama bunu anlarım ama yani. Fakat buradaki konu AK Parti, CHP, MHP konusu değil ki. Hukuksuzluk yani, birilerine iftira atılıyor. Bir şablon üretiliyor ve iftira atılan kişiler de hükümetin bakanları. Ya arkadaşlar çarşambadan sonra perşembe, perşembeden sonra cuma gelir, salı gelmez. Yani hükümetin 4 bakanına bu şekilde kumpas kuruluyorsa devamı Tayyip Erdoğan'a gider, hükümete gider. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne gider. Yani orada bir başka paket olduğu çok belli. Bir akıl belli ki organize etmiş. Biz tabii bunları soruyoruz ne oldu diye.
Bak iki kişiyle neler yapabiliyorlar değil mi?
Çok enteresan ama bugün Devlet Bahçeli ilk defa siyasette, siyasetçiler de suskundu bu arada, onu söyleyelim. Siyasetçiler de yani şu da olabilir, siyasetçiler hani ne olduğunu anlamamış olabilirler ama açıkçası ben hani liderler düzeyinde değil ama yani orta kademe siyasetçilerden ben çeşitli açıklamalar bekledim. Özellikle baktım. Yani çıkıp şunu söylemeleri gerekirdi en azından. Ya Emniyet Müdürlüğü, bakanlık ne oluyor efendim, soruşturma falan onu demedi kimse. Yani siyasetin içinden sesler çıktı ama genelde siyasette böyle pasifize olmuş aktörler var. Onlar konuştu. Ya bir şeyi de dürüstçe söyleyeyim. O konuşanlar da gerçekten <laughs> öyle düşündükleri için mi konuştular? Yoksa pasifize oldukları için, hani rolümüz yok elimizde dedikleri için mi?
Bari buradan bir topa girelim.
Yani tabii Allah affetsin, yanlış suizan etmek istemem kimseye de.
Tabii canım.
Şimdi, fakat ana aktörlerden bir şey gelmedi. Ne oldu? Mesela ana aktörler derken mesela bak Özgür Özel de hiç konuşmadı, ağzını açmadı. Muhalefet zaten tamamen suskun. Muhalefet şöyle bir hal var muhalefette. Özgür Bey'i tenzih ediyorum, onu koyarak söylemiyorum da. Yani bu işin kalem şorluğunu yapan gazeteciler, sabahtan akşama kadar bunu konuşanlar bir anda biz bu olayı görmediler, sustular. Ha demek ki bir plan yapmışlar. Plan akamete uğruyor. Bir sorun var orada. Bugün Sayın Bahçeli konuşmasında çok net, çok net iki şey söyledi. Burada bir darbe teşebbüsü var dedi. Darbe teşebbüsünün hedefi AK Parti ve MHP'dir dedi. Cumhur İttifakı'dır dedi. Açıkça bunu söyledi. Adını koydu. Yani Devlet Bahçeli'nin söylediğini ben artık bir şey diyemem yani. O demek ki elinde çok kuvvetli bir istihbari bilgi var. Bahsettiğimiz kişi MHP'nin genel başkanı ve Cumhur İttifakı'nın ikinci büyük partisinin genel başkanı. Yani hükümetin zımnen ortağıdır. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki en önemli ikinci isimdir Sayın Cumhurbaşkanı'ndan sonra. O söylüyor. Yani bir darbe teşebbüsü var diyor. Bir, iki, Bu öyle diyor bir iki tane emniyet <laughs> müdürünü açığa almakla geçecek bir şey değil, daha büyük bir şey diyor.
Ve maşayı tutanları da biliyoruz diyor.
Ve bunu da biliyoruz diyor. Şimdi bu çok enteresan bir şey. Bu arada bizim kayıtta yok ama haşhaşiler diyor. Doğrudan FETÖ'yü işaret ediyor.
Bulun onları.
Yani FETÖ'yü işaret <clears throat> ettiğine göre demek ki FETÖ'yü işaret ettiğine göre demek ki Amerika'nın gizli teşkilatlarını, Batı'nın gizli teşkilatlarını işaret ediyor.
Biraz da Mossad devrede galiba, onu birazdan konuşacağız.
Şimdi Mossad'ın devrede olma ihtimali çok kuvvetle muhtemel. Çünkü intikam da almak istiyor Mossad Türkiye'den. Öyle hem Türkiye'den İsrail intikam almak istiyor hem Mossad MİT'ten intikam almak istiyor. Bu da var. Bu kuvvetle muhtemel. Almanya'nın devrede olma ihtimali muhtemel. Çünkü bu bahsettiğimiz adamlar hep Almanya'nın kucağında. Bu adam geçen programda gösterdik. Adam kendi ağzıyla ikrar etti, itiraf etti. Benim yayınlarımı dedi Alman İçişleri Bakanlığı, Alman Emniyeti özel olarak istiyor dedi. Şimdi laf çok uzuyor da parçaları birleştirelim yani. Bir yanda ben Almanya'nın adamıyım diye açıkça bunu söyleyen, itiraf eden birisi var. Bak açık söylüyor.
Birisi
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.